Taygen ve Umut'la anime sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Taygen.
Ben Umut.
Ve bugün anime incelemesi ya da manga incelemesinden ziyade daha farklı bir konseptle karşınızdayız. Bugün kötü anime özetleriyle birbirimize animeleri veyahut mangaları buldurmaya çalışacağız. Şimdi kurallarımız şöyle. Her bir soruyu bilmemiz için otuz saniyemiz var ve toplamda sadece üç tane ipucu isteyebiliyoruz. Her bir soru için değil bu arada. Toplam bütün sorular genelinde konuşuyorum. Yaklaşık sekiz dokuz tane sorumuz var. Onun haricinde en fazla puan toplayan kazanır.
Ne?
Budur değil mi? Başka var mı söyleyeceğimiz bir şey?
Evet, yok, başla.
Tamam, başlıyorum. Şimdi ilk sorun geliyor. İstismar ve tacize uğrayan oğlan kendine bunu uygulayan kıza aşık oluyor.
Nagatoro.
Hayır.
Başka hangisi var bilmiyorum. Darling in the Franxx.
Hayır.
<laughs>
Aslında çok mantıklıymış ama hiç düşünmemiştim.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Oha.
Evet.
Takagi-san.
<laughs> Peki.
<laughs>
<laughs>
E, doğru mu? Doğru.
Sen, sen ne, ne sormuştun? Tecavüz demiştin değil mi ya?
Ne? İstismar ve taciz demiştim.
<laughs> Kafa,
<laughs> Bu arada bu şekilde abartacağız yani, haberiniz olsun.
kafama sıkacağım yemin ediyorum ya.
Ee, tamam, bilemediğin için yanına çarpı atıyorum.
Soruyorum.
Tamam.
Seni bulduk.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Seni bulduk.
Bu kadar.
Seni bu... Abi yani seni bulduk. Şerefsiz.
<laughs>
<laughs> Abi nasıl bilebilirim ki ben bunu?
Bu bir animeden söz bu arada.
Ha, animeden söz.
Evet, karakter söylediği bir söz. Karakterlerin diye diyeyim.
Ha, mis keta. Lan Japoncasını söyledim siz. Yok abi, ben bunun için ipucu istemeyeceğim ya, saçma sapan bir şey. Pokemon falan değil değil mi?
Hayır. Anohana. Son sahnede.
Aa.
Evet. Hadi bakayım.
Evet ya ne, abi yani inanılmaz.
Sor.
Sapık ve pedofilinin biri bir başka dünyaya gidiyor.
No Game No Life.
Hayır.
O zaman Mushoku Tensei.
Evet, tebrik ederim.
Hani sapık ve pedofili ayrı, biri deyince ben ikisinden ayrı ayrı kişiler sandım.
Ha ha <laughs> ya.
<laughs> Fırladım.
Ne basit bir soru olsun istedim. Seni bulduk ne abi yani, animeden sözü söylemiş herif. Hı, sor.
Lisede çocuklar birbirlerinin vücutlarına giriyor.
Hocam, liseli çocuklar birbirlerinin vücutlarına giriyor. Liseli çocuklar birbirlerinin vücutlarına giriyor. İpucu ver bakayım.
Altı karakter var. Üç kız, üç erkek.
Kokoro Connect.
Evet.
Ha, güzel. Yani orada aslında sadece birbirlerinin vücutlarına girmiyorlar.
Yani.
Çok farklı şeyler yaşanıyordu ya. Hani birbirlerinin...
Ama ana tema oydu ya. Yani şey değişmeleri en azından. Birbirinin vücut, vücut değişmeleri ve onun vücudunu kontrol ederken o, onların yaşadığı olayları yaşamaları.
Yani evet, Kokoro Connect de bayağı sevdiğim bir seri. Onun hatta ikonik şey sahnesi var ya.
私もお前をおかずにしたことがある。
Ben ben sana mastürbasyon yaptım, sen bana mastürbasyon yaptın.
Oynatırız sahneyi zaten. Aynen. Tamam. Ben de soruyorum. Ben gene basit soracağım ya. Ben yufka yürekli davranmışım.
Sor.
Manavcıyı kayıt noktası olarak kullanan bir oğlanın acı hikayesi.
Re:Zero.
Evet. <laughs> Ama güzel bir özet değil mi? Hakkını ver şimdi.
Ama sıkıntı kayıtlı kullanmıyorum acı oğlum.
Aslında kayıt noktası olarak kullanıyor. En azından ilk sezon özelinde konuşursak.
Evet.
Abi zırt pırt orada başlıyordu ya.
Hmm, olabilir.
Bayağı uzun süre orada başlıyordu diye hatırlıyorum.
İlişkiye girelim derken ağzına girdik.
Ha, ne? Hocam ilişkiye girelim derken ağzına gir. Ben izlemedim lan bunu.
İzledim.
Nasıl izledim?
İzledim izledim.
İlişkiye girelim derken. <laughs> <laughs> Bu nasıl bir tabir lan? Güzel özet çekmişsin. <laughs> Anlamadım seriyi ama. İlişkiye girelim derken ağzından girdim.
Burada komple seri de seriden bir olayın özeti.
Evet belli zaten. Yok Red of Healer falan değildir. Ne bu?
Beastars.
Aa.
İkinci, ikinci sezonun birinci bölümü veya ilk sezonun sonuna doğru bunlar otele gidiyor. Orada yaparken Haru bunun ağzına giriyor.
Aa doğru.
Evet.
Öyle bir şey oluyor değil mi? Ulan Beastars'ı çok unutmuşum ya.
Evet evet.
レゴシ君。嘘でしょ。レゴシ君、ごめん。体が勝手にあなたの口に入ろうとしてる。
Bayağı unutmuşum yani.
Yolla. Soru sor. Kaç önce soruyu sor.
Doğru lan.
<laughs> Allah Allah. Hemen zamana.
Harbiden tık diye zaman oynamışım. Heh. Ufak çocuklar zorla hayvanları hapsediyor.
Ufak çocuklar zorla hayvanları hapsediyor. Kyoto'nun bir serisi mi? Hatta meme falan var böyle. I'm perfect mi?
Ben bilmem abi.
Serinin ismini hatırlamıyorum ki. Ufak çocuklar hayvanları hapsediyor.
Bitti. Pokemon. <laughs> Yani o açıdan bakarsan değil mi?
Evet, eş yirmi beş yaşında, sanırım on bir yaşında.
Evet. Gerçi onun da son dönemlerde bir şeyleri oldu. Hareketlenme oldu Pokemon cephesinde de. İşte Ash ne oldu? Büyümüş müydü? O değişmiş miydi? Unuttum şimdi. Koyarız haberi de.
Olabilir. Eklemsiz deniz yaratığı meğer önemli biriymiş.
Bir dakika ne?
Eklemsiz deniz yaratığı meğer önemli biriymiş.
Eklemsiz deniz yaratığı meğer önemli biriymiş. Eklemsiz deniz yaratığı ne abi?
<laughs>
Zaten deniz yaratıkları genellikle eklemsiz olmuyor mu? İpucu ver lan bir tane.
Film.
Bu kadar mı?
Yani Ghibli filmi.
Ghibli filmi. Ponyo?
Evet.
Tabii.
Oradaki şey, yani kızın şeyi bayağı şeydi ya, oyun hamuru gibi, o yüzden öyle dedim.
Ha yani ne bileyim. Peki tamam, kabul edilebilir. Yine basit bir şey soruyoruz. Tuhaf bir yaratık medeniyet kuruyor.
Slime.
Aynen. Saniyesini bilinecek bir şey.
Bir saniye sürdü. <laughs>
Abi saniyesinde bilinecek bir şey zaten canım. Hani dediğim gibi ben şey davranmaya çalıştım. Nazik davranmaya çalıştım.
Ben de öyle davranayım şimdi.
Heh.
Botuma binip İngilizleri kesmeye gittim.
Vinland Saga.
Evet.
Evet. Ben onu şey olaraktan yazmıştım. Erkekler birbirini kesiyor olaraktan yazmıştım ama zaten çıktı soru. Tamam.
Yolla.
Soruyorum. on yirmi arkadaş toplanıp birini öldürmeye uğraşıyorlar.
İpucu versene.
Ee, bu arkadaşlar bir öğrenci grubu.
One Punch Man değil. Klan adı mı?
Hayır. Oğlum klanda da kimi öldürüyorlar?
Orada bir sahne var çünkü. Bir grup savaşı falan var, o yüzden dedim.
Ha, yok canım, o çete savaş.
Ne işte. Yok.
Bitti. Assassination Classroom.
Abi. Gram aklıma gelmedi var ya.
Güzel değil mi?
Keşke ana karakterin rengini sorsaymışım.
Neyini?
<laughs> Ana karakterin rengini.
Soru. Ya da kimi öldürüyorlar falan. Hani. Ahtapot, bir tane ahtapotu.
Yol. Ya ben yollayacağım değil mi şimdi?
Tabii tabii sıra sende.
Bir kabileye göre nerede sıkıntı varsa orayı yiyerek iyileşebilirsin.
Ee, Kimi no Suizo ve Tabetai.
Evet. Direkt oradan bir söz.
Evet.
Keşke biraz değiştirmiş olabilirim.
Hatta işte büyük ihtimalle değiştirmişsindir. Hatta bayağı filmin en başlarında bir yerde söylüyor.
Evet evet.
İlk tanıştıklarında mı ne söylüyor galiba?
Galiba.
Ben de bakayım. Ha tamam, bu sayfayı bitirelim. Başlat. Ya da başlatma, dur lan. Soruyu söyle.
Soruyu sor lan.
Ben unutuyorum şimdi. Akli dengesi bulunmayan şirin kızlar birbirleriyle savaşıyor.
Madoka Magica.
Evet.
<laughs> İzlemedim ama olsun.
<laughs> Zaten evet, bilebileceğini tahmin ettiğim için sordum.
bir altmış dört stoper mi olur?
<laughs> Victor Kikov.
Evet.
Yani. Ama şimdi onların yaşlarını hesaba katarsan, bu arada Victor Kikov'un Japoncası Gingaya Kikov. Miniko da çok çok oynuyordu hatırlıyorsun.
Aynen.
Ee, ama onların yaşında normal lan.
Ne olabilir bilmiyorum.
Ne, ne olacak yani? dört metre mi olacak çocuk?
İşte bizim arkadaşlar daha kısa olabilir, emin değilim. Ben sağladım ben altmış dört diye.
Yok, o civar bir şeydi galiba. Hiç hatırlamıyorum. Neyse.
Sorun varsa yolla, yoksa ben sorayım bitirelim.
Benim de bir tane var. Aslında seninkiyle aynı. O yüzden sorsam mı sormasam mı bilemedim.
Ne sordun?
Yani niye söyle yani sorayım mı?
Tamam sor.
Heh. Nekrofili oğlan çocukluk aşkından vazgeçemiyor.
Nekrofili olan çocuk. Bir dakika, belki aynı benim sorum sen önemli mi?
Evet, senin söylediğin animelerden birisi.
Nekrofili olan mı? Ha, Fate.
Hayır lan.
Nasıl ya?
Oğlum Fate'de oğlanın neresi nekrofiliydi? Ben Emiya'nın herhangi bir cesetle ilişkiye girdiğini hatırlamıyorum.
Ne bileyim.
Ee, Anahana.
Ha, nekrofili değil lan.
Abi yani <laughs> ölmüş kızın.
<laughs> Oğlum çocuk hayat, hayat çağırmıyor ki. Hayat beliriyor karşısında. Çocuk hayatta bir şey de yapmıyor.
Abi olsun yani. O çocuk yani kız ölmüş gitmiş hala seviyor yani.
Abartma sanatı.
Evet. Senin galiba bir tane daha var değil mi?
Evet, son sorum.
Heh.
Elinden ateş çıkan çocuk arkadaşlarının gücüyle her şeyi çözüyor. <laughs>
<laughs> Bunu süre başlatmana bile gerek yok. Fairy Tail yani.
Evet.
Fairy Tail benim ilk göz ağrım da yani keşke olmasaymış ya. Başka bir şey olsaymış.
Evet. Sen iki soru bilemedin. Geri kalan her şeyi bildin.
Bakayım.
Ben iki tane, ben iki tane bilemedim galiba.
Sen üç tane bilemedin.
Evet.
Yani bu şekildeydi ya.
Hmm, güzel de eğlenceliydi ya.
Bundan daha fazla görmek falan isterseniz yorum atın, beğenin, paylaşın, her şeyi yapın falan diyormuşum. Yani bu şekilde böyle şey yapabiliriz gene. E, tekrardan deneyebiliriz şahsen.
Ne? Yaparız.
Neyse Umut'cum koydum. Ne yapıyorsun?
Evet. Bir şey yapmıyorum oğlum, ne yapacağım?
Ya abi yani bu kadar bir ödülüm yok mu yani?
Su vereyim.
Su.
<laughs> Bence gayet yeterli. Neyse.
Peki tamam o zaman. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda çok çok görüşmek üzere.
Görüşürüz.
君の中にある赤と青き線。